Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı Yalı Mahallesi şu an Doğu Karadeniz Caddesi üzerindeyiz ve arkamda görmüş olduğunuz binanın en üst katında bir grup genç, sayıları da 3, en üst noktaya çıktılar ve ardından da yaklaşık bir saat önce Karasu'da elektrikler kesildi. Hal böyle olunca da en üste çıkan gençler geriye dönüşe geçtiler ve ardından da iddialara göre gençlerin birisi telefon ışığıyla merdivenlerden aşağıya iniyordu ve ardından da bir ses geldi. İşte içlerinden bir tanesi en üst kattan merdiven boşluğu zemine çakıldı. Tabi genç ağır yaralandı ve Karasu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradan da son aldığımız bilgilere göre Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevki yapıldı. Elbette ki sonuç ne olacak bilmiyoruz ancak bizler de bu noktada haber nöbetimiz devam ediyor.
Gideceğim, gideceğiz şimdi. Savcı gelsin, savcı seni dinleyecek ya. Savcı gelsin.
Erkek.
Ya beni sakın çekme.
Yok lan yok.